Merhaba arkadaşlar, merhaba Emolar. Bugün sizlerle birlikte ben ve Emir karşı karşıya mücadele edeceğiz. Genç Ağaoğlu hazırlık maçı turnuvasında yarı finalde ilk finalist Hamit olmuştu bir önceki videoda. Bakalım buradaki finalist ben mi yoksa Emir mi olacak? Emir, ne düşünüyorsun?
Emir dilerim.
Arkadaşlar bu arada bizde Rize Spor Galatasaray maçı
4-3 bitti maç.
Başarılar dilerim.
gösteriyor. 4-3. Şu an Emir'in ekranı görüyorsunuz. Uzatmalar berabere başarılar abicim.
Başarılar.
Ve Burak'ın vuruşuyla mücadele başladı. Şimdi Kante, Bruno Fernandes, Burak. Beyler spikerlik yapın. Ömür, Hamit.
Tamam ben yaparım.
Ben bir spikerlik yapın.
Van der Vaart. Batistuta. Batistuta çekti. Bıraktı Messi. Messi süratle ilerliyor. Messi Messi Messi. Son anda hamle Batistuta dönen top. Ne oluyor?
Penaltı.
Penaltı.
Penaltı mı dedi? Ne oldu lan, penaltı mı dedi? Yok. Penaltı. Offside.
Yok, free kick.
Offside, offside. Mi? Faul yaptım herhalde ben.
Faul.
Yok offside.
No, Oreja. Oreja riskli bir pas.
Oo.
Batistuta gidiyor. Kaleci çalıyor.
Oo! Hatayı affetmez bu Batistuta. Hatayı affetmez bu Batistuta. Finale doğru ilk adımı biz attık. Maçtaki ilk adımı biz attık. Finalde arkadaşlar pazar günü yayınlanacak, daha saati belli değil.
Arkadaşlar bu arada finalistler para vermiyor 9 TL'yi.
Ölü yaprak gibi. Yahu Alihan bir gelme ya. Bekle, bir videodayız ya. Gidin hadi.
Yok.
Offside ya.
Ya bir sus, videodayız bak ya. Tövbe estağfurullah.
Dondurma dondurma.
Bir şey değil mi?
Şimdi Van Bissaka.
Emir.
Efendim.
Finalle kalanlar para vermiyor 9 TL için yani.
Kim veriyor?
Söyleyeyim. İşte elenenler.
He, finale kalanlar vermiyor.
Var.
Elenenler veriyor. Ay!
Ah!
<laughs> Lan Batistuta atsa belki final bizimdi.
Emir sana 100 parası hayır. Emir sana Michael'a parasını mı atacağım?
Ha?
Evet. 9 TL vereceğim offside.
Bırak bırak bırak. Yok.
9 TL mi?
4,5 TL pardon 8,5 TL verecek. 8,5 TL verecek Ömür'le Emir'de.
Ömür ve Emir birimize yani birimize 8,5 birimize 8,5 verecek.
Yok yok.
Neden?
Dermiş.
Ne gerçek para mı abi?
Gerçek var ya.
Evet.
Ya abi ne gerçek parası ya?
Neden?
Abi şaka mı yapıyorsunuz siz bir tane?
Yo gerçek o kadar. O zaman oyuncu sileceksiniz.
Ya bir gidin ya.
Abi.
Siz gıcıklık mı yapıyorsunuz ya bana?
O zaman ya para vereceksiniz ya da oyuncu sileceksiniz.
Ya bir gidin can ya.
İlla bir ceza olacak.
Hayır. Hayır.
İlla bir cezası.
Hayır Ömür.
Ya bir gidin ya.
Eğlencesine oynuyoruz.
Ya bir tane o zaman bir tane oyuncunuzu silin.
Ya bir gidin ya.
Bir tane
Hayır silmeyeceğim.
Şimdi Ronaldo.
oyuncunuzu silin.
Ya silmeyeceğim.
Ronaldo, Ronaldo. Ya bir gidin ya.
Neden?
Ya bir gidin ya.
Emir kim gitsin?
Lan yemin golü. Helal.
Emir düş.
Şampiyonu o zaman ne verilsin söyleyeyim mi?
Arkadaşlar bu arada Ömür'ün kanalını takip etmeyi unutmayın. Mr.
Evet.
Amazingo. Onu
Evet arkadaşlar.
Evet.
takip etmeyi unutmayın. Şu an 36 abonesi var maalesef.
Arkadaşlar o zaman ben buldum. Finalin arkadaşlar ben buldum ne olacağını.
Biraz daha yükseltelim Ömür için.
Şampiyon olana o genç ağında iki tane kazandığımız kupa var ya, onlar verilecek şampiyon olana.
Oğlum sen zaten aldın ya.
Ben almadım. Ben birisini almadım. Ben Emir'den bir tanesini alacağım. Ömür de Emir'den alacak. Ay, Emir de Ömür'den alacak.
Tamam da Hamit sana bir şey söyleyeceğim.
Hayda.
Hı.
Abi bu ne ya?
Hamit sana bir şey söyleyeceğim.
Hı. Hı.
Hadi. Bu arada Hamit ama sen kazandın ki turnuvayı.
Hı.
Ben ikinci oldum.
Yok. Ne biliyorsun?
Evet biliyorum. Yani şu an favori sensin.
Baştan mı başla?
Şampiyon sensin.
Turnuva baştan mı acaba kura seçimi yapsak?
Ya bir gidin ya.
Aynen abi bence de yapmıştan yapalım.
Gıcık mısınız ya? Tövbe estağfurullah.
Abi vallahi kura çekimi yap. Boş verelim ya. Kura çekimi yapmayalım ya.
Oğlum bence ödül olmasın ya.
Ben Ömür'le olayım.
Ödüle gerek yok. Yani iki maç oynuyoruz sonuçta. Gol.
Ben Ömür'le olayım.
Ha sonuçta iki maç oynuyoruz yani.
Aynen abi bu ne ya?
Sonuçta iki maç oynuyoruz. Bence ödül olmasın. Ha, iki maç.
Aynen abi bence de ödül olmasın.
Eğlencesine bir turnuva yapıyoruz. Adı üstünde hazırlık turnuvası.
Bir de bence o kura çekimi de yapmayalım.
Yaptık ya. Oğlum o adil bir şey. O adil bir şey. Ben dokunmadım ki.
Hı, acaba benim aklıma bir fikir geldi.
Biliyorum biliyorum. Ne?
Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo.
Beyler siz kaçta uyuyorsunuz bugün?
Of, of, of. Vur Batistuta vur.
Ne?
Siz kaçta uyuyorsunuz?
Vur Aa, çizgiden.
Çizgiden çıktı.
Ne oldu ki?
Çizgiden çıkarttı.
Bugün siz kaçta uyuyorsunuz?
Ne oldu ki abi?
Çizgiden
Ben bile 11 11-12 gibi uyuyorum. Saat şu an 9.30.
Ben de 11-12 gibi uyuyacağım. O zaman bence şey yapalım mı Emir beyler?
Ne?
O zamana kadar bingolu maç yapalım.
Ömür. Ömür.
Yok ben bingo maç istemiyorum.
Ömür. Turnuva falan olmasın. Dur bekle. Turnuva falan olmasın. Biz seninle eğlencesine vs atalım.
Eğlencesine oynuyoruz Hamit ya. Yani turnuvaya ne gerek?
Evet.
Hamit senin kaleci başka kalecilerini göstersene bana. Bir.
Ne?
Hamit. Ay Hamit diyorum, Emir.
Ne kalecisi?
Benim kaleci başka. Şu adam var bak. Clave.
Abi bir şey diyeceğim.
Lan Clay'i oynat o zaman ya.
Abi bir şey diyeceğim. Senin kirlisin miydi işte o şey öyle, senin sarı toplu kaleci yok muydu beyaz orada senin? Hayır.
Yok.
Yedeklerde değil, kadro dışı da.
En iyisinin vuruşuyla ikinci 45 dakika başladı.
He? Hayır
Ronaldo Salah. Başka Batistuta En-Nesyri.
o kaleci değil. O kaleci değil.
Başka ne değişik ya?
Oyuncu.
Bu
Bence bingolu maç yapalım ya.
oğlum bingo'lu ben sevmiyorum ya. Boş ver bingoyu, sonra konuşuruz. Ben şimdi birimiz üzülmesin.
Şey oldu Emir.
Eğlencesine bir maç yapıyoruz. Hazırlık turnuvası. Hiç de ödülü ödülü yok. Kazanana
Hayır.
bir şey yok.
Ya baklı kaleci ben sana söyleyeyim.
Wan-Bissaka son anda çıkaramadı
Aa,
Baklı kaleci baklı.
o bölgeden.
babam geldi.
Korner kazandı.
Anne babam mı geldi?
Baklı.
Lan! Lan videodayız lan.
Kaleci baklı.
Hop.
Tamam.
İyi kafa. İyi kafa ama isabet. Kötü yere at. Kötü yere at. Şimdi Donnarumma. Donnarumma'dan Van der Vaart. Yükselemedi. Varane vurdu topa. Van der Vaart. Lavernia. Luis Suarez aldı. Ben Yedder. Wissam Ben Yedder. Savunma arkasında ne oluyor lan?
Ha?
Oyun kastı.
Aynen.
Van Dijk.
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Bak oyun kastı.
Abi bence ben bir kere
Yine de taca at. Taç mı? Korner mi?
hem Beşiktaş'la Emir'le hem de diğer Emir'le oynayayım. Çünkü ben hayatımda hiç ikisiyle de oynamadım. Ben de öyle.
Ben öbürlü hiç oynamadım. Emir senle bir maç yaparız ha.
Aynen ben Emir
Emir kaçan golü gördün mü?
Bir ara.
Ben kiminle maç yapacağım?
Şimdi bu maçın kazananıyla pazar günü maç yapacağız.
Peki önce kimle yapacağım?
Kimse istediğiniz kendiniz böyle eğlencesini yapın.
Beyler kim benden maç yapar?
Tamam o işi sonra konuşuruz Hamitciğim. Lan!
Ömür senle ben gel.
Lan!
Burak Yılmaz aldı topu ileriye doğru şimdi Van Bissaka.
Van Bissaka.
Allah!
Burada canlı yayınımızda dördümüz birden olacağız.
Burak Yılmaz. Burak. Bruno Fernandes'e gelmedi. Varane araya girdi.
Varan! Varan!
Şimdi
Gelmiyor Salah. Şimdi orada Van Bissaka.
Burak Yılmaz.
Van Bissaka çok iyi bir sağ bek ya.
Yılmaz.
Bence oyunun en iyi sağ beki Arnold'la Van Bissaka.
Salah. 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 Salah.
Sen de ikisi de olduğu için yapıyorsun değil mi?
Fernandez.
Yo, Arnold yok ki bende.
Van der Vaart gelecek.
Var.
Yok, bir şey ikinci hesabımda var.
Kante ileriye doğru. Van Dijk koşuyor.
Ama bence şu an oyunun en hızlı sağ beki.
Şimdi Bissaka.
Bence oyunun en iyilerinden sağ bekinden Walker da bence çok iyi.
Iniesta.
Hayır. Yani böyle şey olarak, böyle istatistik olarak söylüyorum.
Toni Kroos. Muhammed Salah. En-Nesyri. En-Nesyri.
Oyunda tuttu.
En-Nesyri tutabildi.
Hadi be. Yükselse Messi.
Bu arada arkadaşlar sonra biz sonra galiba video dışı ben Fenerbahçe ile Emir'le oynayacağım galiba.
Ankara Messi.
Hayır.
Muhammed Salah dışarıya.
Arkadaşlar biz
Kontrol edip sen.
video dışı da böyle antrenman yapacağız. PES'te birazcık daha maç yapacağız. Video dışı olacak onlar.
Oh. Hadi lan.
Iniesta. Iniesta Messi. Messi. Messi koşuyor.
Vur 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 vur.
Messi. Messi.
Aşırt aşırt aşırt.
Messi. Messi.
Aşırtmaya gerek kalmadı. Ankara Messi bu topu ağlara gönderdi. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi.
Ah! <laughs> Ayakkabısını çıkardı be.
Öpüyor, öpüyor. Öyle bir gol sevinci var.
Evet var.
Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi.
Gol Messi. Kaleciden sekti.
Ankara Messi atıyor golü.
Messi çarpıp top ağlara gitti.
Hop.
Ara pası.
Çok iyi kontrol.
Şimdi Bruno Fernandes.
Bruno Fernandes direkt.
Şut. Direkten döndü.
Direkt.
Direkten döndü top.
Üf.
Şimdi Van der Vaart.
Hayır.
Iniesta. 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 Iniesta ya. En-Nesyri. En-Nesyri. Alamadım topu. Şimdi Toni Kroos. Muhammed Salah.
Muhammed Salah.
Muhammed Salah.
Şimdi Bruno Fernandes aldı.
Savunmaya
Van Dijk orada da ayı öküz derken faul dedi ayı.
Van Dijk. Bruno Fernandes.
Hayır.
Arkadaşlar video dışı biz maç yapacağız galiba.
Tamam yaparız abi o işi, tamam. Ulan o.
Arkadaşlara da söyleyeyim dedim.
Hernandez.
Yok zaten görmeyecekler ki.
Van Dijk.
Ne yani, haberdar olsunlar diye.
Hernandez. Hernandez ileriye doğru. En-Nesyri'ye doğru.
Evet o yüzden.
En-Nesyri.
Ah! Ve maç bitiyor.
Ve maçın sonucu
İkinci finalist oluyoruz ve son finalistiz.
Epolar 3.
Ömür.
İstatistikleri gösterseydim bari ya.
Evet arkadaşlar, finalde
Arkadaşlar istatistiklere görüyorsunuz.
Emir senin 200 marka paran var.
%56 top. Oha, 10 şut çekmişim, 6 gol olmuş.
Emir geriye gel. Fenerbahçeli Emir geriye gel. Arkadaşlar Emir top açılımı yapacak. Fenerbahçeli olan.
Aha Emir bir top açılımı yapsana be.
Kulüp evi de. Kulüp evi de.
Sözleşmeye gir abi.
Hayır hayır kulüp evine gir Fenerbahçeli Emir. Kulüp evine gir. Heh. Oyuncu dönüştürmeyin. Oyuncu dönüştürün de. Arkadaşlar Fenerbahçeli Emir daha oyuna yeni başladığı için.
Tam oyunu bilmiyor.
Takımım da
Emir, Emir söyle bakayım, top
Ne takımı bilmiyor.
temsilci.
açacağım.
Temsilci de.
Top açıyorum. Top açıyorum.
Temsilci de.
Oradan özele gir.
Özelde.
Özele gir. Özelde kim var biliyor musun?
Aynen öyle.
Bak orada potu var.
Ronaldo.
Potu var. Potu var.
Potu aç.
Onu aç.
Potu. Ortadakini aç.
Bunu mu?
Arkadaşlar Bartu geldi ayrıldı.
Alıyorum.
Evet aç. Hadi aç.
Aa,
Aldım.
Ronaldo var bunda.
açtı.
Hadi İtalya.
Oo, Ronaldo mu geliyor? Ronaldo! Tek çekti.
Ronaldo.
Tek çekti.
Ronaldo.
Yaşasın.
Oğlum şimdi Roberto Carlos'lu olan var ya Madrid. Madrid Chart'ını aç. İlkini. Birincisini.
Abi ikon çıkar mı be? İkon çıkar mı be?
Hadi.
Ah be!
Aa, çıkmadı.
Keşke ilkinde şey açsaydı.
İkonik.
Real Madrid.
Ama
Oha! Tek de Ronaldo.
Kulüp evine gel. Kulüp evine gel.
Kulüp evine gel. Kulüp evime.
Oyuncu dönüştürün de. Oyuncu dönüştürün deseydin.
Burada Ronaldo sol kanada Suarez yerine göm göm. Hatta forvete bile gömersin. Bir de senin dizilişini değiştir.
O
Dizilişini. Kadronu kaydet.
nasıl yapacağım?
Emir boş ver, boş ver. Emir geriye gel.
Hayır
Lan geriye gelirse.
Dur dur.
dizilişimde.
Şu hani tik var ya Emir aşağıda.
Aynen bastım.
Bas. Heh tamam.
Tam ardından geriye gel. Sözleşme kısmına gel. Sözleşmeye gel. Menajere gel.
Michael parası yetmez ki.
Yok MyClub parasına değil ki. Aşağı in biraz aşağı in. Ha, bunlar sana yetmez. Aşağı aşağı aşağı. Heh dur.
Ha yeter.
4 2 3 1. 4 3 1 2. Dur yok o. Bunlar olmaz. Biraz daha üstte. Bir üstte daha. Bir üstte daha. Yok.
Emir ancak
Ben 4-2-3.
10 şu Y gol Muhammedea.
3 2 3 2 alırız.
Onu al bence. Daha mantıklı.
Ben 4-2-3-1 formasyonu oynayacağım artık arkadaşlar galiba.
Anlaştım.
11.200'e 11.200'e GP'ye aldı Emir.
Anlaştım.
Hayırlı olsun Emir'e.
Arkadaşlar
Kulübe bak.
Abi
ben artık
Ronaldo'ya tek attım ya.
Aa, ben bunu başlık olarak koyacağım.
Emir bak orada takımım var ya kulüp evinde. Kulüp evine gel Emir.
Emir, ay Emir bak çarpıya bas. Şu hani menajerim var ya, hayır dur dur. Bir dakika takım yönetimine gel Emir. Bak şu menajerin üstüne bas.
Ya yok artık ya.
Menajerin üstüne bas.
Tek tek tek.
Menajeri değiştir de. Şeyi seç. Heh, şu en üsttekini seç. Heh.
Tamam.
Onu hala. Tamam.
Aa, burada dizebilirsin. Ronaldo'yu bence bir forvete çak.
Ben gidiyorum.
Ama Ronaldo
Bruno
Tamam,
düştü.
Fernandes'i sol beke koymuş be oyun.
Ronaldo'yu forvete at. Forvete atmalısın, forvete.
Oyun Bruno Fernandes'i sol beke koymuş. <laughs>
Tamam.
Bruno Fernandes şeye koy. Forvet arkasına Burak Yılmaz yerine. Burak Yılmaz yerine de bir tane oyuncu al. Koy oraya.
Bu kim bakıyorum? Bruno Fernandes. Burak Yılmaz yerine
Sol bek koy. Sol bek koy Burak Yılmaz yerine.
kimi koyayım?
Lan Verratti'yi oynat. Eriksen yerine. Oo, senin daha çok şeyin var ya. Çok iyi topların var.
Berat yok oynatırım.
Chilwell'i oynat. Chilwell'i. Chilwell'i oynat. Verratti orada oynayamaz.
Nerede oynatayım?
Dur. Kadro dışına gir. Kadro dışına gir. Orada bak 83'lük sol bek SLB yazıyor. Onu Burak Yılmaz yerine koy. Evet. O Chilwell ulan bende de var. Videodayım. Ya beni rahatsız ediyorlar ya.
Ben gidiyorum. Bye bye.
Bıktım ama ya.
Ben kapatıyorum.
Bıktım ama ya.
Ben kapatıyorum.
Hadi arkadaşlar, bu videonun daha bir sonuna geldik. Videolarıma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay.